Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nde faaliyete geçen on iki ay sürede inşaatı tamamlanan Konya ASELSAN fabrikasını da ziyarete geldik. Konya ciddi ihracat yapabilen, sanayi sektörünün çok yoğun bir şekilde faaliyet gösterdiği bir şehrimiz. İşte Konya'nın sanayisini daha katma değerli hale getirmek üzere Aselsan'la Konya'daki sanayiciler bir birlikteliğe gittiler ve ASELSAN Konya'yı kurdular. Bu fabrika üretime geçti. Tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin ihtiyacı olan stabilize kule sistemleri üretmek üzere açıldı. Şu anda arkadaşlarımız faaliyetlerine devam ediyor. Biraz önce arkamızda bir tane stabilize kule sisteminin testini gerçekleştirdik. Türkiye savunma sanayi alanında çok ciddi bir atılım içerisinde ve buradaki yerlilik oranlarını kritik teknolojilerdeki dışa bağımlılığı bitirerek sanayisini daha da ileriye götürme yolunda büyük bir gayret içerisinde. Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nin ilk kurulumundan itibaren Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bütün süreçlerde Konyalı sanayicilerimize yardımcı olmak üzere büyük bir gayret gösterdik. Burası yüksek katma değerli üretimde Ar-Ge'nin de yapılabildiği, daha katma değerli ürünlerin üretilebildiği bir bölge olsun istiyoruz. Bu manada da önümüzdeki dönemde şehrimize, ülkemize yeni müjdelerimiz olacak. TÜBİTAK e, bu bölgeye inşallah gelecek. Onunla birlikte buradaki ekosistemi de genişleterek hem Konya ASELSAN hem de diğer firmalarımızla birlikte burada yüksek teknolojinin geliştirildiği, üretildiği, tüm dünyaya buradan ihracatın yapıldığı bir endüstri bölgesini ülkemize kazandırmış olacağız.